Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber bayram tıraşı olduk ve bugün Arife günü ve oldum tıraşa bakın. Nasıl görünüyor sizce? Güzel görünüyorsa yorumlara güzel diye yazabilirsiniz ve bugün Arife günü olduğu için babamla beraber bugün çok işimiz var. Ama ondan önce bir berbere gittik ve babamla beraber saçlarımızı kestirdik ve bir bayram tıraşı olduk. Ama en azından bu özel günü yine de hep beraber kutlayalım arkadaşlar. Çünkü yarın bayram ve bugün Arife günü. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şu anda babamla beraber bir alışveriş merkezine gidiyoruz ve sizi çok seviyorum ve bu Arife gününde ve yarınki bayramda kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.